Ulan sırtımda bir sivilceyi öyle bir yoldum ki sanıyorum kan fışkırıyor şu anda. Punch culup. Punch culup. Allah. Anam. Anam. Pis yardım. Evet. Tebrik ederim kendimi. Vay arkadaş ya. Kendimi yardım resmen ya. Şunun görüntüsünü kaç yapmak lazım ya?
Ne bileyim oğlum ya. Ulan oynamadım oyunu. <laughs> Nasıl bilebilirim?
Huhu, patladı oyun. Nice. Oyunu açmaya çalışırken patladı. Çok güzel. Çok güzel kardeşim.
Şu X COM ikiyi almak istiyorum ben aslında.
He, Allah.
iki yüz on dokuz lira aman abi.
Aya çıkarım lan ben o parayla.
Zor çıkarsın da.
üç yüz on dokuz lira mı?
<clears throat>
Nedir oğlum üç yüz on dokuz lira?
iki yüz on dokuz. iki yüz on dokuz. Hayvan.
La iki yüz on dokuz lira az mı? Anasını satayım, beni konuşturuyorsun. iki yüz on dokuz liraya da aya çıkarım ben. Çıkarım bilirsin. Ee, bakayım. Empty'miş. Ka- karakterin ismini ne koyayım? Kavgacı Taha. Kavgacı Taha mı koyayım?
Oğlum oynayıp adam gibi bir şey koy. Sikeceğim.
Patapon.
Kendi ismini koy oğlum. Kendi...
O zaman ismini ne koyayım ismini ya? Ne koyayım lan?
Ne bileyim.
Andre koyayım. Andre Mişkin.
Andra falan.
Ha?
Koy hadi. Hadi oyna. Ne bakıyorsan ye hadi.
Sinan Şamisan. Şami, Şamil koyacağım lan ismini. <laughs> Sana inan. <laughs> Yok lan Şa Sami koyayım babam. <laughs> Sami. İyi mi Sami? Eko koydum. Dövüşüyorlardı. Someday you will be better than me. You, your potential is limitless. Bu arada Twitch'ten izleyebilirsin bir yandan da.
He?
Your mom is calling. Calling. Calling mom.
I know. Ha dövdüler. Vay vay arkadaş. Ateş ettiler. Twitch'ten izleyebilirsin. Link vereyim mi? Bağımızı vurdular lan.
Hay Allah'ım. Ha?
Şerefsizler. Bağımızı vurdular. Bağımızı. Daha çok çalışacağım ve amına koyacağım diyor herkesin. Ağlıyor. Bir evlat ağlıyor. Bir evlat ağlıyor gözleri kapalı. Polis geldi bak. Ne oldu la? Telefon çalıyor. Bakalım. Selamünaleyküm. Still sleeping. Take your lazy ass to the couch and go to work. Don't like it. Okay friend. I will do it. Masanın üstünde gazete bırakmış. Bakalım neymiş.
Bu arada tamamıyla senin seçimlerine göre oluyor oyun. Haberin olsun.
Ha öyle mi?
Ha, yani bir- birden fazla şey var, olay var. Ona göre.
Gazete bıraktım dedi Totoş şeye. Allah Allah. Gazete bıraktım dedi. Gazeteye basamıyorum. Dışarı çıkmamaya basabiliyorum sadece.
Masanın üstüne bak.
Bu ne lan? Yerde bir şey var. Push up mı yapacağız? Ne yapacağız? <laughs> Ha valla. Ee, üç tane yaptım. Ne lan? Üç tane nasıl hep burada artistik yapıyorum bize? Yemek mi yiyeceğim? Ha gösteriyor şu anda ya. Fridge ne diyor? Der.
Oyunu da mı öğretmeyek?
Ha, oyunu da mı öğretmeye dedi. Hangisini eğitsem bir mutluluk on yedi bilmem ne veriyormuş. Bu ne ki? Hadi pahalısından yiyek. Ha, hazırmış iş bulmaya. Karnı doydu. Siki kalktı. Ha, newspaper'a şimdi bakıyoruz. Not the best job diyor. But let's do it dedi. Evet. İnşaatta çalışacağız. Ekmek parası. Otobüsle altı dolarmış. Yürüyerek üç saat. Sence hangini yapalım? altı kilometre. Otobüsle gidelim ya. Aha. Yolda önümü çevirdiler lan. Şerefsizler.
Try to catch me, run away, no way, start fight, sure take my shoes too. <laughs> Ne yapayım sence ta? Dalan mı? Bir ağzım burnumu kırsınlar mı? İki kişiler, biri zopalı.
Ağzını burnunu kırsınlar.
Valla dalıyorum o zaman.
Bir dayağı ye.
Allah! Anam ne oldu? Skill mi seçmem lazım?
Ne oldu?
Benim skillim yok ki. Aha seçtim. Ha, bir tane bu var. Bende başka bir şey. Adamlarda zopa mopa da var. Aha yin yangım da gitti.
Ne?
Hı, tekme de atarım.
<laughs>
Yin yangımı da kullanırım. Ne işe yarıyormuş bu? Yazmıyor ki. Hatta önce tekme at oğlum sen. Tekme. Sonra yumruk at. Fight. Aha. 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 Aha.
Hı.
Zopayı bir koyacak kafamıza şimdi.
Ne oluyor lan?
<laughs> yirmi altı vurdu sopayla. Aha sıçtı ağzıma, öldürdü beni. Kaç la kaç. O zopayı bize vurursa. Aha sıçtık daha. Biz iki iki, aha öldürdü beni. <laughs> İzliyor musun sen bu arada?
Yo.
Şeyden izlesene oğlum. Twitch'ten. Aha, sıçtı ağzıma herif.
Bu geç gelecek amına koyayım.
I should train, train harder. Goal complete diyor. İlk dayağımızı yedik. Adam dedi ki çok kuvvetli kollarım var dedi. O da anasına yardım etmiş yıllarca, ondan sebep. <laughs> Meet Apu. You need to visit Apu's shop. Apus'un shop'unu bakalım. Otobüste gidemeyeceğim. Yürüyerek gidelim bu sefer. Apus bize para vermiyor nihayetinde. Ne yapayım? Tamam. Mickey mi? Mick'le mi konuşayım? Ne yapayım? Tamam, bizi şampiyon yap. Tamam la hadi. Ha. Meet Seller. Visit Gym diyor. Bizi besleyecekmiş. <laughs> Tamam. Nereden gidiyoruz? Hadi göster. Çıkış nerede? Nereden çıkıyoruz lan? Gerçekten enteresan. Bunu kapat. Bu neymiş? Lig. Bunu da kapat. Heh, buldum. Yürüyerek şekerim, yürüyerek. Aha. Kavga edeceğiz herhalde. Yine.
Hadi ben de indim.
Sen de mi indirdin?
Ha, ben de.
Oğlum şey yapaydık ya. Nedir adı? Taha.
He.
Şey yapaydık. Ee, yayını çekeydik keşke ya.
Çok geç artık.
Ha?
Your potential is limitless.
Adam ağzıma sıçtı benim. Habire dayak yiyoruz amına koyayım. Adamda dört tane hareket var. Bizde iki tane var. Bildiğin dövdü la herif beni. Biz dayak yiyelim diye oyun oynuyoruz burada. Aha. Crit vurdum herife. <laughs> Yere düştü.
Crit vurmadan staminası bitti herifin.
Ha evet lan. Lose. Lose oldu. Sen nereden anladın lan staminasının bittiğini?
Ne yapayım?
Bilgisayarıma virüs mü attın lan?
Eee, projenim var.
Bize indirim yapacağımış. Aman isteyeyim. Çık bakalım. Dayağımızı yiyeyi. Pay entry fee mi? Arkadaş. Paramız yok la zaten. E, ne yapacağım şimdi? Bu neymiş? Strength, Agility, Stamina. Ha. Strength'i nereden alacağımızı söylemiyor tabii bu arkadaş bize. Ha, bu agility mi veriyor? Ha, hepsine veriyor. Değişik.
Ne oldu?
Tabii azalıyor biz yaptıkça değil mi? Hmm. Ya bir tane işaret var da onun ne oldu? Ha, food'muş, tamam mı? Food, mood, enerji, health. Ne oldu lan, yoruldun mu? Yoruldum. Hadi biraz şu neymiş? Şundan mı yapsak acaba? Hadi şundan yap bakalım.
Bunu da yaptı. Hadi bir de şunu yap bakalım. Karnım açladı. Ha gel şuradan bir şey. on dört dolar, on bir dolar, on beş dolar mı? Oha! Karın açlığına ne veriyor? iki veriyor, on veriyor. Al. Ha. Yine karnı acıktı arkadaş. on beş dolar para verdim yemeğe, karnı acıktı yine ya. Sing up. Dayak yiyeyim de bir kendime geleyim ben yine.
Dayak yiyerek mutlu olan insan.
Şu adam ne diyor ya? Buna hiç sormadan yaptık biz ama. Nereye gideceğim şimdi? Steam'e. Ha iş yap, you can work because you are too tired and hungry diyor. He. Eve gideyim iki dakika da. Eve gidelim iki dakika bakalım. Yayını izleyen var mı hiç? Ses seda gelmiyor. Pizza çaktık bakalım. Oğlum bu doymuyor ha. Ha bir tane daha çaktım. Hop. Benim acilen işe gidip çalışıp end of day. Ha, gün bitti amına koyayım.